Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Sille Barajı'nı çektik. Burada da Sille merkeze indim. Tamamen şehir. Antik kent burası ya. Şehir demeyeyim. Köy hayatı. Köy, Sille, antik kent. Hep tarihi eser buralar. Şuradan bir başlayalım dedim. Bakalım. Bu arada Konyalı Yurdan Raplam'la Selin kardeşimin, Tahir abimizin kulakları da çinlesin. Selçuklu bura fotoğraf çekilme alanı. Hani ben yalnız olunca kendimi maalesef burada çekemiyorum. Arkadaşlar bura çok tarihi bir bina. Bura Selçuklulardan, Osmanlılardan kalma bir bina. Burayı herkesin gelip gezmesi lazım. Piyano. Herhalde orkmuş, ork. Çok eski bir tarihi bir ork. Gördüğünüz gibi. Güzel işlemeleri var. Arkadaşlar bakın, altın yaldız boyayla da boyamışlar, işlemeleri çok güzel olmuş bura. Çok süper, gerçekten süper yani. Sille'yi merak edenler arkadaşlar. Buyurun gelin. Bakın çok güzel bir yerlerde buluşturuyorum ben sizi. Gelemeyenler de buradan benim videolarımı izlesinler. Kesinlikle harika yerler bura.
on dokuzuncu yüzyıl arkadaş nasıl tasası diyor bakın. Gerçekten çok harika. Ben size bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Uzaktan. Kibori Um bin dokuz yüz bir arkadaşlar. Görüyorsunuz. bin dokuz yüz bir. Tarihte çok fazla bir bilgimiz yok ama en azından sizi tarihlerle bilgilendireyim. Burada on dokuzuncu yüzyıl arkadaşlar. Burada yazıyor. Şöyle. Despot koltuğu on dokuzuncu yüzyıl yazıyor arkadaşlar. Vallahi buralar gerçekten ta eski dönemden kalma Hristiyanların mı diyelim yaşadığı yerler. Bura kilise olarak herhalde kullanılmış tahminim. Arkadaşlar görün. Böyle mağaralar varmış, yaşam alanları arkadaşlar eskiden böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle. Arkadaşlar o zamanki yıllardaki gördüğünüz gibi mezarlar, taşları var bakın. Orada taşın üzerindeki işareti görüyor musunuz? Sanki böyle Yahudiler yaşamış gibi burada. Ben tarih bilgim yok ama en azından bir yetkili bulamadım.
Arkadaşlar bak, Ortodoks mezar taşıymış. Evet. on dokuzuncu yüzyılın Ortodoks mezar taşıymış arkadaşım. Yine bunlar bakın bin, bin sekiz yüz otuz üç yılına ait. Ondan sonra Ortodoks mezar taşı on dokuzuncu yüzyıla ait. Mezar taşı on dokuzuncu yüzyıla ait arkadaşlar. Şöyle görürsünüz. Arkadaşlar gördüğünüz karşıda mağaralar var. Bak yaşam alanları var oralarda. Karlı buzlu olunca buralara pek çıkamayacağım. Giden olmamış. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Ha, yukarıda bakın tepede bir tarihi bir cami var, mescit var gördüğünüz gibi. Harabe yerler var işte burada, tarihi yıkılmış yerler de var. Sille Barajı'ndan gelen kanal komple dolmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi komple dolmuş. Tarihten kalma köprüler arkadaşlar. bin sekiz yüz yıllara dayanan bir tarih var. Arkadaşlar buranın dolmuşu, otobüs sıkıntısı yok. Herkes buraya gelip gezebilir. Burada restoranlar var, lokantalar var, çay ocakları, çay bahçeleri var. Burada hiçbir sıkıntı olmaz. Çok sayıda dünyanın her tarafından otobüslerle turist gelir gezmeye. Gelip canlı görmenizi isterim. Karşıda mağaralar var, görüyorsunuz. Şu cami bin sekiz yüz yıllara dayanan bir cami. Arkadaşlar. Taşlardan bellidir yani. Biraz daha yanaşacağım şimdi oraya. Sevgili dostlar, Sille'ye buyurun gelin. Gerçekten harikalar diyarı, antik kent. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Harika, gerçekten harika. Süsçüler çok var burada. Gördüğünüz gibi kafe, lokanta eksik değil arkadaşlar burada. Burada kesinlikle aç kalmazsınız. Kahramanmaraş dondurma sezonunda başlamış. Bayağı bir tarihi köprü var. Bahsettiğim cami burası arkadaşlar, bakın. Bayağı bayağı eski bir cami. sekiz yüz lira dayanan bir cami. Maalesef kanalda çok su akardı, bu su donmuş. Baraj donunca buralarda donmuş. <clears throat> Seyyar satıcılar gelmiş. Türk bayrağını şahlanıyor maşallah. Sille Antik Kent'in merkezi bura. Arkadaşlar şöyle bir göstermek istedim bakın. Bak insanlar, gelenler var bakın. Turistler var. Yerli turistlerden de var. Gerçekten şöyle bir uzaktan harika görünüyor, görün. Hep, hep tarihi bir arkadaş bak. Evet, yemek yiyenler. Burada müzik var. Tele
Burada el yazması Kur'an-ı Kerimler, önemli medreselerde okutulmuş medrese kitaplarında, edebiyat, mantık, felsefe.
Geçmişi ile ilgili bunlar.
Bunlar hayır, bunlar özellikle Osmanlı dönemi. Sille'nin geçmişine bakarsak beş bin yıl geriye çekebiliriz.
Hmm.
Bunlar genelde Osmanlı dönemi el yazması kitaplar.
Evet. Şöyle şurayı da alalım biraz.
Böyle tespitleri. Yine dediğimiz gibi beş bin yıl geriye götürebiliriz Sille'yi. Hitit İmparatoru ve Frig uygarlığından itibaren Sille bir yerleşkeye sahip olmuş. Tabi ardından Roma, ardından Bizans. Tabi Bizans döneminde daha çok yerleşkeye sahip olmuş. Nüfusun arttığı dönemler Bizans. Tabi Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti Konya olduktan sonra Sille'de gayrimüslimler ve Müslümanlar bir arada yaşamaya başlamış.
Evet abi.
Hem Osmanlı dönemi hem Karamanoğlu döneminde Sille'de yine nüfus yoğun.
Bu
Ta ki bin dokuz yüz yirmi üç mübadeleye kadar. Bu gördüğünüz gibi maketler Sille'de mevcut olan yapılara ait. Şu an ziyaret ettiğimiz mekan e, okulu binasının maketi.
Hı.
Hemen burada Sille'nin eski fotoğraflarını görmekteyiz. Şu fotoğraflar çarpıcı. Sille'nin ne kadar yoğun nüfusa sahip olduğunu görmekteyiz burada da.
Şurası değil mi?
Evet, hem o hem şu sol çaprazdaki aslında yamaç boyunca evlerin olduğunu görmekteyiz. Yine aynı karelerde de Milattan sonra üç yüz yirmi yedi yılında yaptırılmış bir kilise. Şu an dünyanın en eski kilisesi.
Evet.
Aya Elene Kilisesi. Onun eski bir fotoğrafı.
İsmini bağışlar mısın?
Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin. Benimki de Ahmet. Bu arada da tanımış olduk.
Memnun oldum efendim.
Arkadaşlar, Hasan Hüseyin kardeşimiz bize burada tarih hakkında bilgi veriyor. Şöyle tarihte geçmiş bu fotoğrafları görüntülemeye çalışıyorum. Arkadaşımız da bize destek oldu. Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim. E, telefon santrali, bekçi saatleri ve mesai saati. Onun dışında masa saatlerimiz mevcut burada.
Evet kardeşim. Şöyle gelelim.
Yine deriden yapılmış bir çarık. E, diğer ise atık kamyon lastiğinden yapılmış bir ayakkabı.
Çarıksı da şunlar eski.
Evet. Yine e, fes kalıbı.
Hmm. Fes kalıbı.
Osmanlı dönemi kılıçlarımız. Sille çömleğiyle de meşhur. Burada farklı amaçlar için yapılmış çömlekleri görmekteyiz. Büyük e, cami aydınlatmasında kullanılmış kandiller mevcut. Sille çömlekçiliği ile ilgili bilgiler mevcut.
Burada tamamen bilgi amaçlı.
Yine evet, Sille esnafı e, ne kadar dükkan ve ticaret alanı var, bununla ilgili bilgiler mevcut.
Şöyle.
Tabii Sille'de e, halıcılık da meşhur. Özellikle karşıda gördüğümüz
Şu da ailesiyle kalma. Herhalde geçmişten tarih bayrağı değil mi? Şöyle.
el dokuması yine aynı şekilde.
El dokuması halı.
Karşıda halı tezgahı, halı dokumacılıkta kullanılan el aletleri, kirpik gibi e, halının e, dokunduktan sonra iplerin kesildiği makasları.
Eskiden bizim köylerde de yaparlardı biliyor musun?
Evet, birçok köyde halı dokumacılığı, evet.
Bu el dokuması yaparlardı böyle. Ama çok harika gerçekten. Şunlara değer yetmez şu anda yani.
Selçuklu Devleti'ne ait e, eserlerin replikaları. Eserlerin birçoğu yurt dışına götürülmüş.
Yurt dışına nerelere gitmiş mesela? Genelde Almanya'ya.
Özellikle Almanya. Evet.
Hmm. Gerçekten var. Çok güzel vazolar var ya. Harika. Bunlar Çin'i mi oluyor bunlar artık?
Seramik ürünler onlar.
Seramik. Hı hı. Şöyle.
Hemen bu tarafta yine Sille Kültür Mutfağı'na ait eserler mevcut. Ee, sahınlar, taslar,
Kazan.
kazanlar, evet. Yine ahşap kaşık.
Evet. Eskiden yemek kaşıklarımız ahşaptı biliyor musun?
Evet. Daha sonra metal. Yine Sille dokumacılığıyla ilgili bilgiler mevcut. Halılarda kullanılan boyalar, işte toprak boyalar, yine bitki boyaları. Dokumacılıkla ilgili bilgiler mevcut burada. Çözgü nedir? İşte e, atkı, desen, mekik, düğüm çeşitleri, halı dokumacılıkta kullanılan kirkitler, kirmanlar, bunları görmekteyiz.
Hmm.
İşte halıların iplerinin boyanması, boyahaneler, e, Sille'ye özgü e, dokumacılıkta kullanılan motifler, kedi bastı gibi.
Al üzerine bunlar tamamen. Ha.
Evet, yine halı tezgahları, kıyafetleri, şalvarları, cepkenleri, fesleri, yine çeyiz sandıklarıyla birlikte burada görmekteyiz.
Eski yani ceyiz sandıkları.
Yine farklı fotoğraflardan elde ettiğimiz kıyafetler.
Onu diğer taraftan bakalım. Karşıdan. Hamam kültürüne ait eserler, hamam terlikleri, takunyalar, e, metal olanlar hamam çantası, işte çantada bulunması gereken tarak, özellikle kemik tarak, hamam sabunları, hamam kurnaları, hamam tası, yine e, o dönemdeki şırınga ve çeşitli parfüm kutuları.
Hmm. İğneler. Ha. Bunları iyi hatırlıyorum, bunlar var ya.
Evet.
Çok yedim. <laughs> Berber makinesi eski. Şöyle gelelim.
Özellikle cami aydınlatmasında kullanılmış şamdanları görmekteyiz. Belki şunlar daha dikkat çekebilir. E, mumları söndürmekte kullanılmış söndürme makasları.
Mum söndürme makasları.
Evet.
Allah, çok güzel gerçekten. Bana ilk defa gördüm bunu.
Yine çoban kürkümüz mevcut.
Hı hı.
Kış aylarında özellikle çobanların koyun otlatmaya gittiğinde kullandıkları kürk.
Evet. Bir başka bir adım var da hatırlamıyorum.
Keçeden olana kepenek deniliyor.
Kepenek. Ha, kepenek değil mi?
Bu doğrudan kürk olarak.
Kürk. Arkadaşlar kanalımı izlemede kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hasan Hüseyin kardeşimiz sağ olsun, teşekkür ederim. Çok büyük destek verdi bana. Yardımcı oldu bu tarih hakkında Sille'nin. Ee, arkadaşlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Görüşmek üzere.